Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Kardeşlerim, bugün size Kur'an okumanın sevabını ve mükafatını anlatmaya çalışacağım. Allah Resulü Efendimiz'den nakledeceğim. Cenab-ı Hak Efendimiz'e buyuruyor ki, gecenin bir kısmını kalk, bir kısmını namaz kıl, bir kısmını istirahat et, bir kısmını kalk yine ibadet et. Sonra diyor ki, وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ tertila. Kur'an'ı tertil et diyor. Tertil yani tane tane, yavaş yavaş oku. Manasını anlayarak okumaya çalış. Eğer manasını anlamıyorsa Kur'an okunmaz demez, denmez. Yani manasını anlamayan okumasın demek doğrudan doğruya Kur'an'ı inkar etmek demektir. Böyle bir şey yoktur. Asla ve kata. Şimdi biz o hadisleri okuyacağız. Ee, evvela şunu söyleyeyim. Kur'an'ın harfleri üç yüz yirmi üç bin on beş. Bazıları daha fazla, daha eksik çıkaranlar olmuştur. üç yüz yirmi bin küsür harfi vardır. Kur'an'ın sureleri on dörttür. Kur'an'ın kelime adedi yetmiş yedi bin dört yüz otuz dokuz olarak sayılmıştır. Kur'an'ın ayetleri altı bin iki yüz otuz altı olarak sayılmıştır. Daha eksik, daha fazla sayanlar olmuştur. O ayetlerin durumuna göre. Kardeşlerim, Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an okumayla alakalı şöyle buyurmuşlardır. Abdullah İbni Mesud'den geliyor rivayet. Abdullah İbni Mesud altıncı Müslümandır Efendimizin zamanında. Ümmetin en ileri geleninden, gelenlerinden birisidir. Kale kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü Efendimiz buyurdular ki, Men kara harfen min kitabillahi felehu bi hasenetun. Kim Kur'an'dan bir harf okursa bir hasene kazanmış olur. Vel hasenetu bi aşri emsaliha. Bir hasene demek on sevap demektir. La ekulu elif lam mim harfun. Hani o Bakara'nın başında ilk ayet var ya, elif lam mim diyoruz ya, ben elif lam mim bir harftir demiyorum. Velakin elifun harfun ve lamun harfun ve mimun harfun. Elif bir harftir, lam bir harftir, mim bir harftir. Yani bir kimse elif lam mim dediği zaman otuz tane sevap kazanmış olacaktır. İmam Buhari rivayet etmiştir ve başka ravilerde rivayet etmiştir bu hadisi. En sıhhatli şekilde bize kavuşmuştur.
Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurmuştur. Yukalu li sahibil Kur'ani ikra vartaki verattil kema kunte turattilu fid dünya. Kur'an okuyan kimseye kıyamet gününde Allah tarafından şöyle denir. Oku, yüksel ve terettil, Kur'an'ı tertilli oku. Kema kunte turattilu fid dünya. Dünyada da tertille okuduğun gibi. Fe inne menzileti inde ahiri ayetin takrauha. Senin cennete çıkacağın derece kat okuduğun Kur'an'ın son ayetine kadar. Yani sen Kur'an'da on ayet okuduysan on derece çıkacaksın. kırk ayet okuduysan kırk derece. yüz ayet okuduysan yüz derece çıkacaksın. üç yüz ayet okuduysa üç yüz derece çıkacaksın. Cennetin dereceleri Kur'an'ın ayetlerine göre yaratılmıştır deniyor. İleride okuyacağım. Hattabi Hazretleri öyle şöyle buyuruyor. Bu okuduğum hadis Tirmizi, Ebu Davud ve İmam Ahmed'in rivayetidir. İmam-ı Munziri Tergib ve Terhib isimli hadis kitabında İmam Hattabi'den naklediyor. İmam Hattabi diyor ki eserde şöyle gelmiştir. El Kur'anu ala kadri derecil cenneti. Kur'an'ın ayetleri cennetin derecelerine göredir. Yani ne söyledik biraz önce, Kur'an'ın ayetleri ne kadar de- demiştik? altı bin iki yüz otuz altı. altı bin iki yüz otuz altı derecedir cennet. Feyukalu lil kari, Kur'an okuyana şöyle denir. İrka fi dereceti ala kadri ma kunta takra'u min ayil Kur'ani. Kur'an ayetlerine ne kadar okudunsa Kur'an ayetlerinden o kadar yüksel. altı bin üç yüz altı e, küsur ayet mi okudun? O kadar çıkacaksın yükseklere. Femen istevfa kıraate cemil Kur'ani. Eğer bir kimse Kur'an'ın tamamını okumuşsa istevle ala aksa derecetine fil ahire. Ahirette derecelerin en yükseğine çıkmış olacaktır. Orayı kazanmış olacaktır. Ve men kara'a cüz'en minhu kana rukiyu fi dereceti ala kadri zalike. Kur'an'dan bir cüz okumuş, üç yüz ayet okumuş, beş yüz ayet okumuş, o kadar dereceye yükselecektir. Feyekunu muntaha sevabi inde muntahal kıraati. Oradaki sevap ve mükafat okuduğu ayetlerin sayısınca olacaktır. Bunu da Tuhfetül Ahvezi'de, yani Tirmizi'nin şerhi olan Tuhfetül Ahvezi'de nakletmişizdir kardeşlerim. Kur'an ayetleri altı bin iki yüz otuz altı ayet olduğuna göre Kur'an'ın tamamını okuyan bütün bu derecelere çıkmış olacaktır.
Fetilavetu kitabillahi ibadetun azimetun. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'i okumak çok büyük bir fazilettir. Çok büyük bir ibadettir. Yahsulul muslimu bisebebiha ala ucurin azimetin. Müslüman Kur'an'ı okumakla çok büyük mükafatlara, sevaplara kazanmış olacaktır. İmam Müslim rivayetinde şöyle gelmiştir. Allah Resulü Efendimiz buyurdular ki, İkra'ul Kur'an'ı. Kur'an okuyun. Bak emir veriyor. Kur'an okuyun. İnkarcı ilahiyatçı ne diyor? Kur'an okusanız faydası olmaz, sevap kazanamazsınız. Allah Resulü ne diyor? Okuyun, emir veriyor. Fe innehu ye'ti yevmel kıyameti. Kıyamet günde Kur'an gelecektir. Ne? Nasıl gelecek? Şefi'an li ashabi. Okuyanlarına şefaatçi olarak gelecektir. Hani bunlar şefaat yok diyorlar ya. Bunların inkarcılık bunların kalplerine nakşedilmiştir. Aynen Beni İsrailoğullarının buzağının sevgisi kalplerine işlendiği gibi bunların da inkarcılık kalplerine işlenmiştir. Şefaat yoktur, kabir azabı yoktur, Kur'an okuma yoktur, miraç yoktur, efendim kadere iman yoktur, miraç yok, şefaat, hepsini inkar ediyorlar. Bunlar aynen buzağıya tapan, e, Beni İsrailoğullarının, İsrailoğullarının buzağıya tapan o zındıkları gibi bunlar da böyle inkarcılıkta, inkarcılık bunların kalplerine işlemiştir. Gece gündüz inkar ederler. İnkar, inkar. Başka hiçbir dertleri yoktur. Allah Resulü Efendimiz başka hadislerinde buyuruyor ki, Yukalu li sahibil Kur'an'ı ikra varka. Oku, yüksel. Varattil kema kunte turettilu fid dünya. Dünyada okuduğun gibi oku, yüksel. Fe inne menziletike inde ahiri ayetin takrauha. Dünyada okuduğun kaç ayet okumuşsun? yedi yüz elli ayet. İşte yedi yüz elli derece çıkacaksın. Bu hadis sahih bir hadistir. Elbani bu hadisin Cami-ü Sagir'de sahih olduğunu ifade etmiştir. Bu okuduğum hadisler şunu gösteriyor. Tedullu ala tergibi fi tilavetil Kur'an'ı. Kur'an'ı okumaya teşvik ediyorlar. La şekke enneha tentabiku ala hatmi min babin evla. Kur'an'ı okuyan şu kadar mükafat alır dedik. Hatmeden elbette ki ondan daha fazla mükafat alacaktır. Li'ennel hatme huve tilavetuhu kullu. Hatim demek tilavetin yani tamam, Kur'an'ın tamamını okumak demektir. Ve la şekke enne hâze a'zamu sevaben min tilaveti ba'dihi. Kur'an'ı hatmetmek Kur'an'ın bir kısmını okumaktan daha sevaplıdır kesinlikle. Bizim inkarcı ne diyor?
Anlamadan Kur'an'ı okursan sevabı yoktur. İnkarcı ilahiyatçı, yalan söylüyorsun, deccallık yapıyorsun. Peygamber düşmanı, İslam düşmanı, Müslüman düşmanı. Kur'an'a düşmanlık yapıyorsun. Zalim, gaddar. Bırak millet dinini yaşasın. Allah Resulü Efendimiz Hazreti Fatma'nın kulağına bir şey fısıldadı. Hazreti Fatma güldü. Birinci defada kulağına fısıldadı. Hazreti Fatma ağladı. İkinci defa kulağına fısıldadı. Fatma annemiz güldü. Ayşe annemiz sordu, neydi o ağladığın? Söylemem dedi. Allah Resulü'nün, babamın emanetidir. Vefat ettikten sonra söyler misin? Söylerim dedi. Birinci defa bana dedi ki, ya Fatıma, her sene Cebrail Ramazan ayında gelir, benimle Kur'an'ı tedrisat yapar. Kur'an'ı o okurdu, ben dinlerdim, ben okurdum, o dinlerdi. Yani mukabele oradan kalmış. Öyleyse ölümümün yaklaştığını anladım bu sene. Fatıma annemiz onun için ağladım dedi. Peki bir de güldün, ikinci bir çağırdı kulağına fısıldadığında. Dedi ki, benim ehli beytimden bana ilk kavuşan sen olacaksın. Ve nitekim Fatıma anamız altı ay sonra Resul-i Ekrem'den sonra altı ay sonra vefat etmiştir. O Efendimiz hakkında, babası hakkında rivayet edilen şu beyti okumuştur. Hazreti Enes'e seslenmiştir. Nasıl cesaret ettiniz? Nasıl toprak atabildiniz? Allah Resulü'nün üzerine. Sonra kederini beyan ederken şöyle diyor Fatıma anamız. Subbet aleyye masaibu lev enha subbet alel eyyami sırne leyaliya. Allah Resulü Efendimizin vefatıyla, babamın vefatıyla öyle musibetler üzerime döküldü ki, eğer o musibetler gündüzler üzerine gelseydi zifiri karanlık olurdu.
Evet kardeşler. Burada şahit getirdik şudur. Yani Cebrail aleyhisselam her sene Ramazan ayında Allah Resulü Efendimiz'e Kur'an'ı okutuyor, dinliyor, okuyor ve dinliyordu. Bu sene iki defa okumuş, iki defa dinlemiş. Onun için anlıyorum ki benim ecelim yaklaştı ya Fatıma demiştir. Fatma annemiz de ağlamıştır. Kur'an-ı Kerim okumayı yasaklayan, okuma sevap değildir, ölülere gitmez diyen inkarcı ilahiyatçılar. Etmeyin ne olursun, bu milletin diniyle oynamayın, yazıktır. Bu millete çok zulüm yapıldı. Bu millet dinsizlerin elinden, cahillerin elinden, laiklerin elinden, putperestlerin elinden çok çekti. Camilerimiz satıldı, yıkıldı, Kur'an'ımız yasaklandı. Akla hayale gelmedi, gavurluklar yapıldı. Ne olursun siz bari yapmayın ey inkarcı ilahiyatçılar. Gelin tövbe edin, Allah'tan korkun. Yapmayın, şu milletin diniyle oynamayın. Bu millet sizi okullarında okuldu, yurtlarında yetiştirdi ki İslam dinine, Kur'an'a hizmet edesiniz diye. Ama şu anda aşırı düşmanlık yapıyorsunuz. Biri çıkıyor diyor ki Kur'an okumak sevap değildir. Manasını anlamadan okuyan sevap kazanmaz. Yüzde yüz iftira ediyor. Birisi çıkıyor diyor ki namazdayken diyor birisi gaz kaçırsa, idrar kaçırsa namazı da bozulmaz, abdesti de bozulmaz. Söylüyorlar bunu. Videolarını her tarafa yayınladım. Birisi çıkıyor diyor kabir azabı yok. Birisi çıkıyor diyor ki şefaat yok diyor. Birisi çıkıyor diyor ki miraç yoktur diyor. Hepsi Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor bunlar. Videolarımı dinleyenler görmüşlerdir. Hepsinin delillerini serdetmiş saymışımdır. Kadere iman yok diyorlar. Kadercilik yoktur diyorlar. Allah'ın ezeli ilmini inkar ediyorlar. Kadın ay halindeyken, nifaslıyken Kur'an Kur'an da okur, namaz da kılar diyor. Oruç da tutar. Allah Resulü tutamaz diyor. Kur'an bize diyor ki وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Allah Resulü size hangi hükmü getirmişse kabul edin. Sizi hangi şeylerden yasaklamışsa onlardan da uzak durun, kaçın. Peygamber Allah böyle diyor, peygamber böyle diyor. Onlar diyorlar ki peygamber hüküm koyamaz. Araf suresinin yüz elli yedinci ayetinde ve yuhillu lehum tayyibati ve yuharrimul ve yuharrimu aleyhimul habais. Allah diyor ki Peygamber Hazreti Muhammed temiz şeyleri halal kılar kullarıma, Habis pis şeyleri de haram kılar. Onlar bu ayetlerin ağzını gözünü eğiyor, kırıyorlar, hayır diyorlar. Hüküm koyamaz. Allah öyle dese bile bize göre hüküm koyamaz. Allah ne hüküm verirse versin biz karşıyız. Bunu da başka ne anlaşır? Tevbe suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde açık açık diyor ki Yahudi ve Hristiyanlar diyor Allah'a ahiret gününe inan, inanmazlar. Ve Allah'ın ve Resul'ün haram kıldığını haram kılmazlar. Açık açık orada peygamberin haram hükmünü koyduğunu getiriyor Allah. Onlar bu ayetleri eğiyorlar, büyüyorlar. Bin bir türlü şeytanı, iblisi dalavereler yapıyorlar. Kardeşlerim, Kur'an okumak bu ayda çok büyük fazilettir. Her zaman faziletidir, sevaptır. Özellikle Ramazan ayının özelliklerindendir teravih namazı ve Kur'an okuma. Kur'an ayıdır. Kur'an bu ayda gelmiştir. Kur'an bu ayda Kadir gecesinde gelmiştir. Ama maalesef aynen gavur Şialar gibi. Şialar Ehli Beyt'i almışlar, kalkan yapmışlar. O kalkanın arkasında İslam'a saldırıyorlar. Sahabenin hepsi kafir oldu diyorlar. Ehli sünnetin hepsi kafirdir diyorlar. Aynen böyle diyorlar. Bizdeki inkarcı ilahiyatçılar da Kur'an'ı kalkan etmişler, İslam'a ve Müslümanlara saldırıyorlar. Kur'an'dan yakından uzaktan Kur'an'la bunların ilgisi alakası yok. Bunlar Kur'an'a inanmazlar. Bir kişi gelse elini kitaba vursa, Kur'an'a vursa, bunlar Kur'an'a inanmıyor dese günahı, e, yemini bozulmaz kardeşlerim. Bunlar böyle zalimdirler bu gaddarlar. Haçlı ve Siyonistler bunları yetiştirdi, içimize salıverdi. Evet. Sahabe efendilerimiz, tabi'in efendilerimiz, büyüklerimiz, imamlarımız vakitlerini Kur'an okumak, okumakla tamir ederlerdi. Hatim yapmakla vakitlerini değerlendirirlerdi. İslam ümmeti. Birisi ölüm döşeğine düşmüş de büyüklerimizden birisi. Çocukları ağlamışlar. Ağlamayın yavrum demiş. Ben şu köşede sekiz bin defa, sekiz bin defa Kur'an'ı hatmettim. Benim için ağlamayın. Allah Resulü Efendimiz sahih hadisinde buyuruyor ki hayrukum men teallemel Kur'ane ve alleme. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Bunlar ne yapıyorlar kardeşlerim Allah aşkına?
Abdullah bin Amr ibn As Hazretleri diyor ki Allah Resulü bana emretti. Dedi ki Kur'an'ı her ayda hatim et. Yani Kur'an okuyacaksın, çok hatim ediyorsan. Yani işte şu kadar günde değil de bir ayda bir hatim yap. Normal olarak. Dedim ki ya Nebiyallah, ben ondan daha fazlasına gücüm yetiyor. Dedi ki o zaman yirmi günde bir hatim et. Dedim ki ondan daha fazlasına gücüm yetiyor. Dedi ki on günde bir hatim yap. Dedim ya Resulallah, ben ondan daha fazlasına gücüm yetiyor. Kâle fakrahu fi kulli seb'in ve lâ tezid ala zalik. O zaman her haftada bir hatim yap, bundan fazlasını yapma. Hadis muttefakun aleyhidir kardeşlerim. Buhari, Müslim ve bütün hadis kaynaklarımızda en sıhhati şeklinde yerini almıştır. Ben aciz, günahkar, fakir kul her gece bir cüz okurum. Gece namazını hatimle kılarım. Ramazan ayında da üç günde bir hatim yaparım. Yani Ramazan ayında on hatim yaparım. Allah kabul buyursun. Bunu niye söylüyorum? Bunlar Kur'an okumayın diyorlar millete. Kur'an okumanın sevabı yoktur. Kur'an okumak sevap getirmez. Ölülere gitmez. Onun için söyledim kardeşlerim. Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an okuyun diyor. Kur'an'ı anlamayanlar, manası bilmeyenler okumasın demiyor. Bunlar yalan söylüyorlar, iftira ediyorlar. İslam düşmanı bunlar. Allah Resulü Efendimiz Kur'an okuyan her harfine on sevap vardır diyor. Bu da diyor ki manasını bilme. Öyle bir şey söylememiş peygamber. Elbette ki Kur'an'ın manasını bilmek çok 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 önemlidir. Haddi hududu yok öneminin. Ama fakat sen seksen altı milyon Türk milletine nasıl Kur'an'ın hepsinin manasını öğreteceksin? Bizim meallerimizi okun diyorsunuz. Dün bir konuşmacı birisi konuşuyor, zındığın birisi diyor ki, birileri diyor ki meal okumayın dinden çıkarsınız. Yok diyor, o dinden çıkmaz diyor. Uydurulmuş dinden çıkar, İslam dinine girir diyor. Ulan lanetli kefere. Uydurulmuş dini siz çıkardınız. Böyle bir din yok bizde. Uydurulmuş din sizin gavurluğunuzdur. Sizin inkarcılığınızdır. O uydurulmuş dini çıkaranlar veledi zinalardır. Onlar Haçlı ve Siyonistlerin paralı köpekleridir. Uydurulmuş din diyor. Kime diyor bunu? Peygamberin hadislerine diyor. Dört mezhebin fıkhına söylüyor. İslam ümmetine söylüyor. Evet böyle diyor. Uydurulmuş din. Bunu en fazla dile getiren İslam düşmanı dinsiz Mustafa İslamoğlu'dur. Gavur olduğu için babası onu evlatlıktan atmıştır. Böyle gavurlar İslam'a saldırıyorlar. Ne demek ya? Uydurulmuş din nedir lan? Gavur sen uydurulmuşsun. Haçlı ve Siyonistin uyduruğu seni. Evet kardeşlerim.
Hatimle alakalı özel olarak Abdullah İbni Abbas'tan gelen rivayet vardır. Kâle kâle reculun ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü. Adamın birisi böyle sordu. Ya ey Allah'ın Resulü. Eyyül ameli ahabbu ilallah. Amellerin hangisi Allah'a daha sevimlidir? Kâle el hallul murtahilu. El hallul murtahil olan. Ne demek ya Resulallah hallul murtahil? Yani Fatiha'dan başlar, Nas suresinden çıkar, orada Kur'an bitti mi tekrar dönür Fatiha'ya ve Bakara suresinin başından biraz okur ki Er-Rahul Murtahil. El-Hallul Murtahil bu demektir. Yani başlar, bitirir, tekrar başa gelir okur. Bu demektir. Bu hadisi rivayet eden İmam-ı Tirmizi, İmam Hakim, İmam-ı Tabarani, İmam Darimi, Beyhakı Şuab-ı İman'da bu hadisi rivayet etmişlerdir kardeşlerim. Buna göre Kur'an okumanın sevabı tilavete bağlıdır. Hatim, Kur'an'ın bir kısmı okumdan, okumaktan daha faziletlidir. El muhimmu ennehu kullama kânetil kıraatu ekser ve etkan. Kıraat, Kur'an'ı okumak ne kadar fazla olursa ve ne kadar düzgün tecvidine, tertiline, alfazına, meharicine riayet edilirse kâne sevab ekser, sevabı daha fazladır. Ben burada İmam Nevevi'den e, Sahih Müslim'e yazdığı şerhinden bir nakil yapayım, sohbetimizi bitirelim. İmam Nevevi Müslim'in sahihine şerhinde şöyle diyor. Selef Hazretleri diyor, değişik diyor, adetleri vardı Kur'an okumakta. Herkes kendi durumuna göre Kur'an'ı okuyordu. Kendi anlayışına göre okuyordu. Kendi vazifesine göre okurdu. Birisi öğretmendir, birisi vazifelidir, birisi muvazzaftır, birisi bakandır, birisi efendim devleti idare ediyor. Herkesin vaktine göre Kur'an okurlardı. Bir kısımları bir ayda Kur'an'ı hatmederlerdi. Bir ayda bir hatim yaparlardı. Bir kısmı yirmi günde bir hatim yaparlardı. Efendimizin tavsiyesi de buydu. Bir kısmı on günde hatim yapardı. Efendimizin tavsiyesi budur. Bir kısmı daha veya çoğu da yedi günde bir hatim yapardı. Ve kesîrun minhum fi selâsetin. Selef-i salihimizin çokları üç günde bir hatim yaparlardı. Bundan sonra daha fazla şeyler söylenmiş. Bir günde hatim yapanlar vardı, bir gecede hatim yapanlar vardı. Onları söylemiyorum. Onlar biraz daha ağır gelebilir. Ama durum bundan ibarettir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu dinine, kitabına, Kur'an'ına sahip çıkan Kur'anlardan, Müslümanlardan eylesin. Bizi İslam düşmanı, inkarcı, ilahiyatçılardan korusun, muhafaza eylesin.
Adamlar duruyorlar, acayip acayip şeyler konuşuyorlar. Yani sen hesap et, bir profesör ilahiyatçı Abdülaziz Bayındır öyle gavurluklar yapıyor ki insanın beyni donuyor ya, insanın kanındaki damarları donuyor. Namaz kılan bir kimse gaz kaçırdı, abdesti bozulmaz, namazı bozulmaz. İdrar kaçırdı, abdesti bozulmaz, namazı bozulmaz. Dini İslam olan bir şey böyle konuşabilir mi? Mehmet Okuyan çıkıyor milletin karşısına, diyor ki ben Kur'an Müslümanıyım. Şuna bak hele. Hele şu rezalete bak hele. Ne demek Kur'an Müslümanısın? Yani ben peygambere inanmıyorum. Onun için hadislerini inkar ediyor. Acayip dalavereler yapıyor. Ayetleri eğiyor, büyüyor. Ondan sonra öyle birileri yetiştirmişler ki adamlar, bağışlayın geçen de söyledim. Hilal televizyonda, orası aslında Haç televizyonu olması lazımdı ama Hilal demişlerdi. Hilal'la alakası yok. Orada Mehmet Okuyan ve Mustafa İslamoğlu konuşma yapıyorlar. İslam'ı inkar ediyorlar baştan sona. Oradaki insanlar da davar gibi dinliyorlar. Davar davar. Ben o canlı yayında onları dinlerken içim yanıyordu ya. Bir de Mustafa İslamoğlu diyor ki biz Kur'an derken diyor yerinden duramıyorlar diyor, titriyorlar. E duramam tabii. Sen Kur'an derken gavurluk yapıyorsun. Peygamberi inkar ediyorsun, hadisleri inkar ediyorsun, şefaati inkar ediyorsun, kabir azabını inkar ediyorsun, miracı inkar ediyorsun, kaderi inkar ediyorsun. Bunların hepsi mütevatir hadislerle sabittir. Sen dinsiz olduğun için baba seni evlatlıktan attı. Bir baba evladını evlatlıktan atar mı? Sadreddin hocamız da o gavur oğlu var Edip Yüksel, o da onu evlatlıktan attı. Çünkü bunlar dinsiz. Kardeşlerim, biraz sert oldu Ramazan-ı Şerif'te, yumuşak girmek isterdim ama fakat dert konuşturuyor, dert. Kınamayın Allah rızası için. Hepinizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Teravihlerinizi mutlaka kılın. Mutlaka kılın, mutlaka kılın. Teravih namazı Ramazan'ın özelliklerindendir. Bu İslam düşmanlarına karşı olursa da olsun diye kılın teravih namazını. Ben şahsen yirmi rekat kılıyorum her gece ve Allah'ın inayetiyle hatimle kılıyorum. Riyakar olsun diye söylemiyorum. Kılıyoruz biz. Teravih namazını hatimle kılıyoruz. Gece namazını sene altmış beş gün hatimle kılıyorum. Allah hamdü senalar olsun. Kimse duysun görsün diye Allah rızası için söylüyorum ki milletimiz bilsin. Kur'an'ın özelliği budur. Allah'ın ezeli kelamıdır. Abdestsiz bu Kur'an'a dokunulmaz. Bu zındıklar diyorlar ki bak görüyor musun? Abdestsiz dokunulmaz diye milleti alıkoyuyorlar Kur'an okumakta.
Ondan sonra da diyor ki Kur'an okumak sevap değildir. Ya sen Kur'an okumak sevap değilse niye okuyasın? Sizin Kur'an okumanızı ben çok iyi biliyorum. Araştırdım, buldum. Sizin ağzınızdan araştırdım. Diyorsunuz ki peygamber kıyamet gününde cennete mi cehenneme mi, gire, cehenneme mi gireceğini bilmiyordu diyorsun. Onu da hangi e, Ahkaf suresinin dokuzuncu ayetini getiriyorsunuz. Lanetlik keferetül fecereler, inkarcılar. Peygambere böyle zulmediyorsunuz. Keşke Muzzemmil suresinin baş tarafını okusaydınız. Keşke Fetih suresinin baş tarafını okusaydınız. İnna fetahna leke fethan fethan kariba. Liyeğfire lekallahu ma tekaddeme min zembike ve ma teahhar. Ey Resulüm, sana biz fetihler verdik. Senin geçmiş ve günah, geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladım. Böyle bir peygambere nasıl sen böyle bir şey konuşuyorsun? Mehmet Okuyan böyle diyor, ağzından duymuşum. Abdülaziz böyle diyor, Mustafa İslamoğlu böyle diyor. Abdülaziz'in yanında bir takım zındık çocuklar var. O efendime söyleyeyim, doktor moktor diyorlar kendilerine. Yani mesleğinde doktor. Bunların hepsinin ağzından işitmişim. Bunların dini İslam değil. Bunlar Müslüman değiller. Müslüman olsalardı Müslümanca İslam'ı anlatırlardı. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.